Konya'da Ayşegül ve İsmail Çiftçi çifti 26 haftalıkken 970 gram dünyaya gelen kızları Efnan Ela'nın sağlıklı büyümesinin sevincini yaşıyor. Anne Ayşegül Çiftçi riskli gebeliği nedeniyle yakından takip edilirken Konya'daki özel bir hastanede 26. haftada sezaryenle doğuma alındı. Efnan Ela bebek doğar doğmaz yeni doğan yoğun bakım ünitesinde tedavi edilmeye başlandı. Erken doğan bebeklerde kalıcı görme kaybına neden olan prematüre retinopatisi hastalığı teşhisi konulan Ela bebek, başarılı geçen ameliyatın ardından 67 gün sonra sağlığına kavuştu. 970 gram olarak dünyaya gelen bebeğin 1900 gram olarak taburcu edildiğini belirten anne Ayşegül Çiftçi, 9 aylık olan Efnan Ela bebeğin hayata tutunmasının sevincini yaşadıklarını söyledi.
Süreci sadece prematüre anneleri anlayabilir. Annelik her zaman bir kahramanlıktır ama prematüre annesi olmak süper kahramanlıktır benim için ve diğer prematüre anneleri için. Çok zorlu bir süreçti. Bu kapıda beklemek çok zordu. Onu bırakıp eve dönmek çok acı verici bir duyguydu.
Evlat bambaşka bir şey diyen baba İsmail Çiftçi de yaşadıkları zorlu süreci anlattı.
Hayattır, zordur, hiç önemli değil yani. Tek iyiliği onun iyi olması. Yani tek yaşantımız o şu anda. Yani çok şükür hani zor günler atlattık. İyi veya kötü, hani bütün anneler babalar için evlat çok bambaşka bir şey.
Hastanenin yeni doğan yoğun bakım ünitesi sorumlusu Rahmi Örs ise Efnan Ela bebeğin durumunun gayet iyi olduğunu ifade etti.
Hemen akciğerleri için gerekli ilaçlar, sürfaktan dediğimiz tedaviler uygulandı ve 33 günlük bir entübasyon süreci, solunum cihazına bağlama sürecinden sonra 67 gün kadar, yani yaklaşık 2 ay ünitemizde misafir etmiş olduk.